Sevgili izleyicilerimiz, Viyana'mızın 20. bölgesinde Wallensteinstraße 28 numaradayız. Akın Travel ve Marti Reisen burada sizlere hizmet veriyor sevgili izleyicilerimiz. Yanımızda İlkay Demir var. Ferdi kardeşimle birlikte İlkay Hanım burada sizlere hizmet veriyor bu şubemizde. Tabii geçen hafta da söyledik, Sinan Bey de uzun uzun bahsetti. Tatilini Ekim, Kasım'a bırakanlar, yani yaz sezonu sonuna bırakanlar veya şu anda Türkiye'de olanlar, uçakla dönecek olanlar ya da Türkiye'ye gidip gelecek olanlar için muhteşem fiyatlarımız var. Şimdi İlkay Demir'den alacağız fiyatları. İlkay ablam, bu şubedesin artık.
Evet, evet.
Ama sevenlerin seni 10. Viyana'dan da olsa bu şubeye gelip buluyor.
Buluyorlar, evet, sağ olsunlar. Hiç yalnız bırakmıyorlar. Gittiğim her şubede onlarla devam ediyoruz. 20. Viyana'ya da hoş geldiniz. Herkese iyi pazarlar diliyorum. Gidiş gelişler de çok uygun. Şu dönemde İstanbul-Ankara fiyatları 159 Euro'dan başlıyor Türk Hava Yolları'nın ücretleri. Aynı şekilde Antalya 179 Euro'ya var. Tek gelişler 80 Euro'dan başlıyor Türk Hava Yolları garantisiyle. Yani ben ortalama bir fiyat söylüyorum. Şu an gördüğümüz tarifeler üzerinden konuşuyorum. Tabii ki değişiklikler olabilir, düşebilir. Bazen Pegasus Hava Yolları'nın 60 Euro'ya uçak biletleri var İstanbul, Ankara. Bu arada Türk Hava Yolları ile ilgili şu bilgiyi de paylaşmak istiyorum. Bilet aldınız, gidemediniz. Türk Hava Yolları şu dönemde kesilen bütün biletler için flexible tarife uyguluyor. Flexible ne demek? İstedikleri zaman tarih değişikliği yapabiliyorlar. Değişiklik ücreti ödemiyorlar. Şayet biletleriyle almış oldukları bilet arasında yeni tarifeyle ilgili fiyat farkı varsa sadece onu ödüyorlar. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bazı yolcularımızın da korkuları var. Uçamazsak biletimiz yanar mı? Hayır, yine yanmıyor. Yine istedikleri şekilde tarih değiştirebiliyorlar. Bu konuda da müşterilerimize gereken yardımı sunuyoruz.
Peki tatillerden bahsedelim. Özellikle şu anda sıcak bölgelerde insanların güzel bir uygun fiyata tatil yapabileceği oteller var mı?
Tabii, yani yaz döneminde insanlarda genel bir korku oluştu. Şimdi biraz daha sakinler. Hele de çocuğu yoksa daha sakin. Yine 5 yıldızlı otellerde. Örnek vermek gerekirse Kristal Family Resort var. Kişi başı 520'den başlayan fiyatlarla bir haftalık transfer, uçak bileti ve her şey dahil konseptlerle. Kemer bölgesinde yine aynı şekilde Kulüp Kastalya 456 Euro'dan başlayan fiyatı var. Yine Kemer'de Kemer Holiday Club var. Çok fazla seçenek var. Bunlar ilk aklıma gelenler. Çok fazla sunabiliriz.
Tabii sadece Türkiye değil, Avrupa'nın birçok bölgesine insanları tatile gönderebiliyorsunuz uygun fiyatlara.
Tabii ki, tabii ki. Aynı şekilde. Sadece Türkiye'ye gitmek isteyenlere değil, biz bu dönemde Akın ve Martı olarak otobüs turları düzenliyoruz.
Yani bir hafta iznim yok, 3 gün iznim yok. Günübirlik gidip gelebilirler. Prag, Budapeşte, Hallstatt, Wachau, Salzburg, Avusturya ve çevresini de geziyoruz, gezdiriyoruz. Türkçe rehber eşliğinde, tarihçesini anlatarak son derece eğlenceli. Hafta sonları turlarımız genel anlamda. Sadece Türkiye değil, Avrupa içinde de gezme şansları var.
Peki son olarak taksitten bahsedelim. İnsanlar tatil paketlerini hem de uçak biletlerini taksit yaptırabiliyorlar mı hala?
Tabii ki hala var. Santander Bank üzerinden yapılıyor. Hatta hatta uçak biletlerinde özellikle bunu belirtmek istiyorum. Uçuşunuzun başladığı tarihten itibaren ödemeye başlıyorsunuz. Yani hani şimdi bazısı diyor ki işte bir atıyorum yaz uçuşu gerçekleştireceğim. Ancak şu an elim sıkışır. Santander yapsam dahi taksitlerini ödeyemem. Panik yapmalarına gerek yok. Çünkü taksitleri de uçuş anında başlıyor.
Peki son olarak izleyicilerimize, müşterilerimize bir mesajımız var mı?
Mesajım şu olabilir. Bizler hep buradayız. 7/24 bizlere ulaşabiliyorlar. 01 236 60 60 nolu numaralardan ulaşabilirler. Şubelerimize gelip hizmet alabilirler. İstedikleri zaman istedikleri bilgiyi paylaşabiliriz kendileriyle. Herhangi bir korkularını dahi bu uçuş ve paketlerle ilgili sorabilirler. Bu vesileyle herkese iyi pazarlar diliyorum. Marti Reisen ve Akin Travel ekibi olarak. Geldiğiniz için de teşekkür ediyorum ayrıca.